Hemşirelik neden önermiyorum? <laughs> Evet, işte o gün geldi. Biraz yüksek sesle konuşacağım. İnşallah çırtkan olmaz. Ay, elim oyalanacak bir şey olsun. <laughs> Dur, şurada kalem vardı. Uzun zamandır bu videoyu benden istiyorsunuz ama bir türlü boş vakit bulup da çekememiştim, anlatamamıştım. Bugün de çok boş vaktim yoktu aslında. Çok yorulmuştum ama biliyorum ki sonuçlar açıklandı. Daha tercih döneminiz olacak. Biraz yardımcı olmak istedim. Nereden mezun olduğumu, nerelerde çalıştığımı anlatayım. Kafanızda hani ona göre şekillensin. Öyle İstanbul Üniversitesi Florence Nightingale Hemşirelik Fakültesinden mezun oldum 2017 yılında. Daha sonrasında 2017 yılında atanamayınca 2018 Nisan ayında üniversitenin üniversite hastanesine başladım. Çapa'ya. Acil dahiliye biriminde çalışmıştım. İnanılmaz yoğun bir yerde. Daha sonrasında bir yıl atama bekleyip Manisa'nın bir ilçesine atandım. Orada yoğun bakımda çalıştım. Son kaç ayım? Son 8-9 ayımda da ortopedi servisinde çalıştım. Şu an eş durumu tayiniyle yaptığım başka bir ilçede diyaliz biriminde açık varmış. Orada çalışıyorum. Hemşirelik neden önermiyorum? <laughs> Çok olumsuzluk dolu bir video olacak sanırım. Hemşirelik yoğun bir meslek. Öyle normal bir yoğunlukta değil arkadaşlar. 24 saat nöbetleriniz oluyor veya 16 saat nöbetleriniz oluyor ve bu nöbetler gerçekten çok yorucu. Gün aşırıya girebiliyorsunuz. 24 boşluk, yani o gün nöbetten çıkıyorsunuz. O gün zaten çöp. Uyuyamamışsınız, fiziksel olarak dinlenememişsiniz, mental sağlığınız nöbette kalmış oluyor. Çünkü ben yani çok hatırlıyorum nöbet çıkışları, nöbetimi uykumda devam ettirdiğimi çok çok hatırlıyorum. Bunlar da sizin dinlenmenize engel oluyor açıkçası. Fiziksel olarak zor, sürekli koşturmacalı bir meslektesiniz. Yani nerede açık varsa orada çalışıyorsunuz. Geceniz gündüzünüz yok, düzenli bir hayatınız yok. Hafta sonlarınız belirli bir rutinde değil. Hafta içleri benim için önemli derseniz de, atıyorum hafta içi çalışırım benim için hiç problem olmaz vesaire derseniz de onlar da düzenli değil. Yani bir gün pazartesi, bir gün çarşamba, bir gün cuma, bir gün perşembe. Yani çok karışık bir hayat düzeniniz oluyor. Bunu oturtmak gerçekten çok zor. Kafanız allak bullak oluyor. Nöbete gideceğiniz günün önceki akşamı bile stresli olabiliyorsunuz ki ben onu çok yaşıyordum. Seviyor muyum? Seviyorum. İnsanlara yardımcı olmak hoşuma gidiyor. Ama verilen değer, çok fazla yardımcı olup kendimizden çok fazla ödün verdiğimiz bir meslek. Ben 29 yaşındayım. Şu an bende fıtık, Varis, varisin daha ilerlemiş olan derin ven trombozu adında bir rahatsızlığımız var. İşte onun başlangıcı var ve ben daha 29 yaşındayım. Belim ağrıyor fiziksel olarak, hem bir de sırtımda <laughs> fibromiyalji var. Stres ve ağrılardan kaynaklı, hareketlerden kaynaklı yoğun iş yükü fazla olan bir meslek. Kolay atanır mıyım dersiniz. Ben şöyle düşündüğüm zaman üniversiteden atanmayan şu ana kadar hiçbir arkadaşım yok. Ama aradan yani 7 yıl geçmiş. 7 yıl içinde herkes kendine bir yol çizmiş şekilde. Kimileri özelde çalışıyor, kimileri devlette çalışıyor, kimileri yurt dışına gitti, kimileri kendilerini farklı bir sektöre hani geçti. Avukat olan arkadaşlarımız var, kendi hani hemşireliği bitirip bir süre hemşirelikte devam ettikten sonra avukat, işte diyetisyen olan arkadaşım var, işte fizik tedavi, rehabilitasyon okuyan arkadaşım var. Kendileri de farklı meslek dallarına geçti. Çünkü bu meslek gerçekten ağır olduğu için insanlar bu mesleği uzun süre götüremiyor. Götürmeye çalıştığınızda da psikolojik olarak zorluklar, fiziksel olarak zorluklar baş gösteriyor. Seçerken gerçekten her şeyine çok dikkat etmenizi öneririm. Hemşirelikte tüm dersleri görürsünüz. Dahiliye, cerrahi, çocuk, yani daha <laughs> aklıma gelmeyen bir sürü şey var şu an videoda olduğum için. Ama hepsini görürsünüz. Atandığınızda veya özel bir yere başladığınızda nerede açık varsa sizi oraya çekerler. Yani branşlaşma olmadığı için bir tık şansınıza bağlıdır bu durumlar diyebilirim. Atanmayı bekleyen bir sürü hemşire var. Siz bu yıl tercih vereceksiniz. 4 yıl sonrasının ne olacağı hiç belli olmaz. Ebelik mi, hemşirelik mi diye soran çok arkadaşım var. Şimdi gördüğüm kadarıyla ebe olan arkadaşlarım hani bilmiyorum ne şekilde çalışıyorlar. Fakat gördüğüm kadarıyla söyleyeceğim. Alınmacı gücenmeci olmasın. Ebeler kadın doğum alanında branşlaştığı için, yani sadece tek bir alana özgü çalışıp onun üstünde bizlerden daha fazla bilgi birikimleri olduğu için sadece o alanda çalışırlar ve ne iş yapacağınızı bilirsiniz günün sonunda. Günün başında da ne yapacağınızı bilirsiniz. Ama hemşirelikte öyle değil. Siz okuldan mezun olduğunuzda dahiliyede mi, cerrahide mi, çocukta mı, palyatifte mi, nerede çalışacağınızı bilemezsiniz. Tüm hepsini gördünüz, tüm hepsinden de sorumlusunuz. Bir de bana şeyi çok soruyorsunuz. Haftada kaç gün çalışıyoruz? Haftada kaç tane 24 tutuyoruz? İşte hep 24 mü tutuyoruz? Arkadaşlar bunlar çalıştığınız hastaneye bağlı olarak değişen şeyler. 24 tutan yerde var, 16 tutan yerde var. Daha karışık sistemlerde çalışan hastaneler de var. Ama size şunu söyleyebilirim. Bir birimde ne kadar fazla açık hemşireniz varsa Onlara göre şekillenir bu nöbet listeleriniz. Sıfır mesaide çalışabilirsiniz. Bu tamamen atandığınız hastanenin durumuna bağlı. 130 saat kota vardır. Hani Sağlık Bakanlığı'nda sağlık çalışanlarının maksimum fazla mesaisi 130 saat fazla mesai yapıp da çalışabilirsiniz. Ama bu dediğim gibi tamamen çalıştığınız birime, çalıştığınız hastane, çalıştığınız birimdeki hemşire sayısına bağlı. Hani bunların hiçbirini ben size net olarak söyleyemem. Ve sizlerden gerçekten bu süreçte hemşirelik düşünüyorsanız bilgi edinmenizi istediğim tek bir yer yok. Gidin kadın doğumda çalışan bir hemşireden bilgi alın. Acilde çalışandan, çocuk acilde, çocuk servisinde, yoğun bakımda, ameliyathanede, buralarda çalışan hemşirelerden bilgi alın. Çünkü dediğim gibi tüm birimlerin çalışma düzenleri farklı olduğu için memnuniyet düzeyleri de farklıdır. İlk çalıştığım yer benim acil dahiliyeydi. Aşırı yoğun bir yerde. Yani ben sabah saat 8-8.30 arası çıkıyordum nöbetten. Ve eve gelmem işte 9-9.30'u buluyordu. Yol mesafem vardı. Kendini hazırla vesaire derken saat 10-10.30 oluyordu. Ben oradan akşam saat 7-8'e kadar uyuduğumu bilirim. Çünkü uykum düzensiz, gece boyu uyumuyorsun. Vücudunun uykuya ihtiyacı var. Gerçekten uyku düzeni çok önemli bir şey. Sağlığınızdan çok fazla şey gidecek hemşireliği seçtiğinizde. Elinize küpe edin lütfen bu şeyi. Çünkü biz gerçekten başkalarının sağlığını düzeltmeyi çabalarken kendi sağlığımızı götüren insanlarız. Bu meslek bizlerden çok fazla şey götürüyor ama bize o kadar çok şey getirmiyor. Maddi artı manevi anlamda. Maddi anlamda işte yüksek ücretler istiyorlar, hemşireler çok kazanıyor, hemşireler işte çabuk atanıyor vesaire tarzında çok fazla şey duyup bunlara kapılıyorsunuz muhtemelen ama öyle değil. Gerçekten yorucu bir meslek. Psikolojik olarak dayanması zor bir meslek. Çünkü önünüzde istemediğiniz kadar çok şey görebilirsiniz. İstemediğiniz kadar çok şeye şahit olabilirsiniz. Buna her şey dahil. Ama her şeye hazırlıklı olmanız gereken, psikolojik açıdan kendinizi çok böyle dik tutmanız gereken bir meslek. Benim konuşabileceklerim olumsuz. Abla hiç mi olumlu yanı yok diyeceksiniz. Dua almak <laughs> güzel yani yaşlılardan. Hasta olup yardım ettiğiniz her insandan çok rahat yani dua alabilirsiniz. Bugün işte mesela benim eşim veteriner, köylere aşılara gidiyor. Önceki hastanemde serviste baktığım bir hastanın işte yakını bana bugün selam göndermiş, hatırlamış. Çok duygulandım. Bu çok güzel bir şey. Hani sürekli dua alıyorsunuz etrafınızdan. Fiziksel olarak çok fazla yorgunluk yaşıyoruz biz bu meslekte.
Öyle yani benim olumlu olarak görebildiğim şeyler yok. Meslektaşlarım bu mesleği seviyorlarsa çok fazla onlar daha olumlu konuşacaktır. Ama ben tamamen size mantıki olarak konuşurum. Mantıki olarak konuştuğumda da ortaya çıkan cümlelerim bunlar maalesef değil. 4 yıl sonra ne olacağını bilmediğiniz bir şeye iyi düşünün, geleceğiniz sizin. Yani 4 yılla her şey çok değişebilir. Şu an şükür atandım, çalışıyorum, elimde mesleğim var ama çok yoruldum. Yani 29 yaşına göre fazla yoruldum diyebilirim. Öyle yani arkadaşlar, daha fazla sormak istediğiniz bir şey olursa aşağıya yazın. Ben yine birkaç gün içinde tekrar bu şekilde bir soru cevap şeklinde yapmayı planlarım. Şimdilik benim size aktarabileceklerim bu kadar. Neleri konuştuk? Çalışma şartlarını, neden önermediğimi. Yani bir de şu meseleyi konuşmak istiyorum. Ataması kolay. Ataması kolay değil. Çünkü şu an yığınla hemşire mezunu insan var ve onlar deli gibi çalışıyorlar. 4 yıl sonra bu meslekte yani ne olacağı, ne kadar doluluk olacağı hiç belli değil. Çok zor tercihler, çok zor kararlar. Şu zamanda bu kararı vermek zaten çok zor. Bu mesleği yapmak da çok zor ama gerçekten çok iyi araştırmanızı, kendinize en uygun olabilecek meslek dalına yönelmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü insan gerçekten mesleğiyle yaşıyor. Mesleğiyle mutlu oluyor. Mesleğinde yaşadığı olumsuzluk veya sevmediği bir meslek olduğu zaman da hayat gerçekten zehir oluyor. Şimdilik size söyleyeceklerim bu kadar. Aşağılara soru cevapları yazın. Ben onları not alayım ve bir sonrakinde onları cevaplayalım. Görüşürüz.